Merhaba, ben İrem. Ne Bilim videoma hoş geldiniz. Uzaya hiç asansörle çıkabileceğinizi düşündünüz mü? Roketlerle uzaya çıkmak oldukça pahalı bir yol. Araştırmacıların istediği bir asansör kurup onu çok amaçlı olarak kullanabilmek. Uzay asansör devri Konstantin Tsiolkovsky ve Yuri Arsenov ile başlamıştır. Arthur Clarke'ın dilimize çevrilmeyen The Find of Paradise kitabında uzay asansöründen bahsetmiştir. İlk önce hayal ettik, sonra hikayesini yazdık. Şimdi ise tasarlıyor ve modellerini tartışıyoruz. Obayashi isimli inşaat şirketi saatte iki yüz kilometre hızla yedi buçuk günde otuz altı bin kilometre yükseğe çıkacak bir uzay asansörü yapmayı planlıyor. Bu bir uzay asansörünün dört ana birimi vardır. Urgan yani bağlantı aracı, çapa, karşı aralık ve tırmandırıcı. Uzay asansörünün asıl kısmı urgan ve tırmandırıcıdır. Tırmandırıcıyı otuz kişiyi kapsayan bir kapsül olarak düşünün. Urgan da yukarı aşağı giden bir halat olarak hayal edin. Dünyanın merkezine çapa bulunur. Urganı dünyaya bağlar. Stephen Hawking daha çılgınca bir yol öneriyor. Asansörün altına ayna koyalım, dünyaya lazer istasyonunu inşa edelim ve asansör kabinini uzaya güçlü lazer ışınlarıyla gönderelim. Peki ama neden yapmıyoruz? Uzaya asansör kabini yetecek kadar güçlü bir lazer istasyonu inşa etmek, karbon nanotüp kablo yapmaktan daha pahalı olabilir. Urgan için karbon nanotüp teknolojisi öneriliyor. Çelikten çok daha sağlam. Telaffuzdaki hatalarım için özür dilerim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.